Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. Eğitim serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda aslında eğitimin de en başında anlattığım bir konu vardı. Hani mail aktivasyon işlemi olsun mu olmasın mı diye düşünüyorduk. Hani birkaç kişi de olsa iyi olur dedi. O yüzden bu kısmı da eklemek için hani bu ek videoyu çekiyorum şu anda. Zaten bu kısımdan sonra da artık tek kalan şeyler sipariş aşamaları kalıyor. Onun dışında işte kredi kartı entegrasyonu var. Onun dışında bir şeyimiz kalmıyor. Direktman artık admin panele hani geçebileceğiz. Ama hani dediğim gibi yani bu kısım aklıma takılmışken ayak altından kaldırmak istedim. O yüzden isterseniz gelin bu kısma başlayalım beraber yapmaya. Şimdi bu kısmı yapmak için öncelikle üyeler tablosuna geliyoruz. Ve burada üye sıfırlamanın hemen üstüne, yani üye durumdan hemen sonra üye aktivasyon diyelim. Evet. Kayıt olduğu anda yeni bir aktivasyon kodu oluşturacak durum. Ve şu üye durum da aktivasyon yapana kadar 2 olarak gelsin. Yani üye direktman aktif olmasın. Evet. İsterseniz şu üyeleri bir silelim. Tamamdır. Normalde hani aktivasyonu buraya kaydettirmek gerekir miydi? Bu şu anda burada tamamen şey var. Hani nasıl üye sıfırlarken bir kod gönderiyoruz ya. Aslında tamamıyla bu o. O yüzden buradaki kod maile gidecek. Mailden linke tıklayacak. Linke tıkladığı anda da üye durumu 1 olacak. Tamamıyla olay bundan ibaret. En azından daha gerçekçi üye mi değil mi? Hani onu anlamış olacağız. Tamam. Hani rastgele mail yazıp da pat pat üye olmasın yani. Birazcık engel olalım. Çünkü içeride kredi kartıyla alışveriş falan da olacak. O yüzden ne kadar gerçekçi üye o kadar bizim için iyi. Evet, şimdi gelelim şu kısma. Kayıt olmak için tıklayınız bölümü. Tamam. Şimdi burada kayıt olurken ne yaptırıyorduk biz? JavaScript tarafıyla şu an işimiz yok. O yüzden login page kısmına geliyorum. Kontrol kısmına yani. Burada ne yapmıştık? Register data yapmıştık değil mi? Şurası. Register data yapmıştık. Şurası. Tamam. Hemen şurada evet şöyle bir şey yapabiliriz.
Aktivasyon kod diyelim. Tamam. Şimdi üye şifre ve nedir? Aktivasyon. Tamam. Bir de her ihtimale karşı üye alt durum 2 olarak gönderebiliriz. Hani tamam, veri tabanından ayarladık ama bazen ben bunu buradan da gönderiyorum. Hani her ihtimale karşı ne olur ne olmaz diye. Evet, şu an bu kısım tamam. Şimdi şurada bir mail gönderme işlemi yapacağız. Biz bu işlemi nerede yapmıştık? Şifremi unuttum kısmında yapmıştık zaten. Oradan olduğu gibi alacağım. Tamam mı? Neresi orası? Password Recovery Data. Galiba şurada yapmıştık sanırım. Bir setting almamız gerekiyor ilk başta. Evet. Şurada bir yerde setting kısmını alabiliriz. Evet. Burada da alabiliriz gerçi. Ayar tablosunu çek dedim. Tamam. Burası böyle kalabilir. Şimdi gelelim mail gönderim işlemine. Mail bildirimleri açıksa. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hani sonuçta kayıt oldu. Aktivasyon linki gitmedi. Hani bu durumda tek yapması gereken şey mecburen yöneticiye başvurmak. Onun dışında bir şey yapamaz. Evet. Şu kısmı aldım. Olduğu gibi. Kapattım. Şimdi mail gönderim işlemi yorum satırlarını açmıştık. Buraya olduğu gibi yapıştırdım. Şunlar zaten hani JSON tarafı olarak, JSON olarak geldiği için bunlara şu an karışmamıza gerek yok. Zaten direktman çalışacak. Bakın burada e-mail diye bir kısım var. O e-mail değişkeni yok. Direktman şunu olduğu gibi alabiliriz. Bu maile gidecek. Kod kısmı da aktivasyon kod diyelim. Ve şuna da evet, login page içerisinde aktivasyon metoduna gitsin. Evet, şunu da yaptık. Şifre sıfırlama bağlantınız değil. Ne diyelim buna? Şurada. Heh. Şunu alalım. Şöyle yapalım. Evet. Tamam. E-posta adresinizi, pardon, üyeliğinizi aktifleştirmek için mailinize gelen linke tıklayınız dedik. Tamam. Nedir bu? Buraya da üyelik aktivasyonu diyelim. Ve tamam. Şöyle yapacağız. Üyeliğinizi aktifleştirmek için lütfen bağlantıya tıklayınız dedik. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi bir deneyelim. Bir üye olalım yeniden.
Evet. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Kayıt oldum. Bekletiyor. Evet. Tamam. Kayıt oldum şu anda. Bakın, aktivasyon kodumu gördünüz mü? Üye durum 2. Benim mailim geldi mi? Gördüğünüz gibi mailimiz de geldi. Şimdi aktivasyon, biraz yakınlaştırayım. Siz de görün. Aktivasyon adında bir controller istiyor bizden kurduğumuz yapı. Böyle bir controller'ımız olmadığı için ne yapacağız? Tabii ki yazacağız. Evet, şu indeksin hemen altına yazabiliriz. Public function. Evet. Nedir? Gelen bir parametre var, değil mi? Şöyle yakınlaştırayım. Evet. If par redirect base URL. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Aynı şifre sıfırlamadaki gibi gelen bu koda göre bir üyelik var mı? Yani sıfırlama bağlantısı var. Evet ama o bağlantıya ait bir üye var mı? Ona bakacağız. Query. This common model get. Nedir bu? Üye alt tire aktivasyon dolar par ve nedir? Üyeler. Bir de ne olabilir? Üye durum 2 diyebiliriz. Sonuçta aktif olan üyenin burada işi yok. Evet. If query, eğer böyle bir üye varsa sıkıntı yok. Eğer yoksa da geri gönder. Tam da bu esnada ne yapalım? Üyenin durumunu aktif yap. Tamamdır. Şimdi burada ne yapabiliriz? Update this, evet, common model update. Nedir? Hı. Üyeler. Üye durumu 1 olacak. 1 ve üye aktivasyon artık boş yapacağız. Çünkü artık o koda ait bir üyeliğin tekrardan aktivasyon yapmasına gerek yok. Evet, şurayı da olduğu gibi alıyorum. Tamam. Son durum bu şekilde. Ve if up redirect base URL, Base URL. <laughs> Konuşamadım. Base URL login page dedim. Base URL oldu da bir an. <laughs> Tövbe yarabbim. Evet, else yani bir şey yoksa uyarı verdirmeden direktman ana sayfaya attık. Tamamdır. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi beni login page'e attı. Şimdi burada da sayfayı yenileyeceğim. Bakın, üyenin durumu 1 oldu. Aktivasyon kısmı sıfırlandı. Artık ben giriş yapmaya hazırım. Tamam. Yani şifrem neydi? Yanlış. Evet. Şu an giriş yaptı. Tamamdır. Gayet güzel. Herhangi bir sorunumuz yok. Aktivasyon kısmını da bu şekilde halletmiş olduk. Evet. Aslında bu video bu kadar. Yani bu kadar kısa olacağını tahmin etmezdim ama vallahi kısa oldu. Şimdi biz nerede kaldık bir bakalım. Tabii açılırsa Trello'muz. Hadi, hadi canım. Evet, bir sonraki videoda büyük ihtimalle şey yapacağız. Şu Session Helper yazacağız. O da sadece şey, hani profil kısmına girerken biz session kontrolü yapıyoruz ya. Yani böyle if işte eşit eşit session SHA-1 içerisinde MD5 falan filan bunları kontrol ediyoruz ya. Tüm işte o kadar kodu yazmaktansa helper yazacağız. Ve sadece bir yerde helper'ı çağıracağız. Bu kadar. Ondan sonra da artık gördüğünüz gibi ödeme kısımları, sipariş kısımları falan geliyor. Ha, daha multi search kısmımız da var. Tamam, gayet güzel. Ama hani bittiği zaman gerçekten çok güzel bir proje olacak. Yani ben eminim çok tatlı bir proje olacak. Hatta dediğim gibi yani kendim de kullanacağım bunu. Kullanmak isteyene de zaten GitHub'da paylaşacağız. Evet. O zaman bu videoluk benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.